E-Pazar Soft Ticaret Yazılım'dan herkese merhabalar. Bugün SEO hakkında bilgi vereceğiz size. Paneldeki SEO yönetim menüsü ne işlerde kullanılıyor? Öncelikle onlardan bahsedelim. Bir yönetim, link yönetimi hakkında bir SEO çalışması yapılan panelde bir menümüz var. Sayfa hızlandırma, SEO yönetimi kapsamında resimler için, sayfalar için otomatik linkler, çoklu dil için, sosyal medya hesapları, sayfalardaki SEO çalışmalarıyla ilgili birçok yönetim menümüz mevcut. Öncelikle link yönetiminden bahsedelim. Link yönetim menüsüne tıklıyoruz. Burada SEO bağlantı listesini göreceksiniz. Bu listeler üzerinde bir düzenleme yapmak istiyorsanız hemen sağ taraftaki düzenle butonuna tıklıyoruz. Ve buradan yapmak istediğiniz düzenlemeyi yaptıktan sonra kaydet diyerek SEO bağlantılarınızdaki düzenlemeniz panel üzerinde aktif olacaktır.